Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. 26 Eylül 2021 güncel koronavirüs tablosu covid-19 Sağlık.gov.tr internet adresinden yayınlandı. Bize de sizlere güncel koronavirüs aşı tablosunu, güncel koronavirüs vaka tablosunu ve dünya genelindeki vaka verilerini yayınlamak için bu videoyu hazırladık. Önceliğimiz güncel koronavirüs aşısı hakkında bilgi olacak arkadaşlar. 13 Ocak'tan bu yana 53 milyon 444 bin 208 vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. 11 Şubat'tan bu yana 43 milyon 562 bin 787 vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapıldı ikinci doz olarak. Ve toplamda 107 milyon 844 bin 636 vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapıldı. Bugünkü yapılan aşı sayısı 142 bin civarında. Son günlerin en az aşı miktarı oldu bugün arkadaşlar. Lütfen aşı randevunu alıp bir an önce aşı olmaya gidin. İhmal etmeyin. Çünkü toplumsal bağışıklık kazanmamız için aşı olmazsa olmazımız. En az bir doz koronavirüs aşısı yapılma oranı %86,10'a yükseldi. En az ikinci doz koronavirüs aşısı yapılma oranı %70,18'e yükseldi. %70'i geçti ikinci doz aşı yaptıranların oranı. Saat 19.00 itibariyle 13 Ocak'tan bu yana 53 milyon 443 bin 24 vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. 11 Şubat'tan bu yana 43 milyon 560 bin 247 vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. 1 Temmuz'dan bu yana 10 milyon 134 bin 137 vatandaşımıza 3. doz koronavirüs aşısı, yani hatırlatma dozu koronavirüs aşısı yapılmış oldu. Yine 19.00 verilerine göre toplamda 107 milyon 840 bin 404 vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapıldı. En az 2 doz koronavirüs aşısı yaptıranların Türkiye haritasını görmektesiniz. Bugün bir ilimiz daha düşük risk grubuna girdi arkadaşlar. Artık en fazla aşı yapılan ilk 10 ilimiz mavi renkli düşük risk grubunda yer aldı, %75'in üzerinde. Şimdi en fazla aşı yapılan illerimiz ise şu şekilde: Kırklareli, Amasya, Muğla, Eskişehir, Çanakkale, Ordu, Edirne, Balıkesir, Burdur ve İzmir illerinde en fazla aşı yapıldı. En az aşı ise çok yüksek risk grubunda olan illerimizde yapıldı. Sırasıyla Şanlıurfa, Mardin, Bitlis, Batman, Muş, Diyarbakır, Siirt, Ağrı, Bingöl, Şırnak illerimizde En az aşı yapıldı. Geçelim şimdi bugünkü vaka tablosuna. Bugün 342.221 vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Test sayımız düne göre 1000 civarı düşüş gösterdi. Dün 342.145 vatandaşımıza koronavirüs testi yapılmıştı. 11 Mart 2020 tarihinden 25 Eylül 2021 tarihine kadar Türkiye'de 84 milyon 545 bin 253 koronavirüs testi yapıldı. 341.221 koronavirüs testleri içerisinden 25.861 vatandaşımızın koronavirüs testinin pozitif çıktığı görüldü. Düne göre 300 civarı düşüş gösterdi. Dün 26.145 vatandaşımız koronavirüse yakalanmıştı. 25 Eylül 2021 verilerine göre toplam vaka sayısı 7 milyon 40.836'ya ulaştı. 228 vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek maalesef hayatlarını kaybettiler. Düne göre 35 kişi azaldı vefat sayımız. Tam 200'ün altına düştü derken tekrar 200'ün üstüne çıktı vefat sayımız maalesef arkadaşlar. İnşallah en kısa zamanda vefat sayımız da düşecek diye umuyorum. Toplam vefat sayımız 25 Eylül 2021 verilerine göre 63.159'a ulaştı. 24.875 vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Düne göre 5000 civarı, hatta 5876 kişi artış gösterdi. İyileşen sayımız dün 19.199 iyileşen sayımız vardı. 25 Eylül 2021 verilerine göre toplam iyileşen sayımız 6.492.858'e yükseldi. Bugünkü iyileşen sayısı vaka sayısından daha az. 986 kişi vaka sayısı iyileşen sayısından daha fazla. Aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı, yani hastalığı devam eden, iyileşmemiş, tedavisi devam eden vatandaşlarımızın sayısı 478.301'den 479.059'a yükseldi. İyileşen sayımızın fazla olması vaka sayımızın azalmasından kaynaklı çok az bir miktarda yükseliş gösterdi aktif vaka sayımız.
Saat 19.00 verilerine göre dünya genelindeki vaka sayısı 232 milyon 465 bin 609'a yükseldi. Dünya genelinde iyileşen sayısı 207 milyon 359 bin 597'ye yükseldi. Ve dünya genelindeki vefat sayısı 4 milyon 759 bin 778'e yükseldi. Sosyal mesafe, temizlik, maske kurallarına dikkat edelim. Kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak durmaya özen gösterelim. Aşı randevumuzu nerede olursak olalım en yakın sağlık biriminden bir tanesine randevu alarak aşımızı olalım. Toplumsal bağışıklık için aşı olmazsa olmazımız. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni bir de yorum eklemeyi unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.